Merhaba arkadaşlar, ünsüzlerle alakalı ses olaylarımızın üçüncü videosu ile karşınızdayız. Bu videoda da ünsüz düşmesini e, beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Oldukça kolay bir yer, basit bir yer, çok fazla örneğin olmadığı bir yer. O yüzden e, böyle çerez tadında e, bir ses olayı diyebiliriz. Şimdi ünsüz düşmesi deyince aklınıza yine üç yer gelecek. Birincisi sonu K ünsüzüyle biten bir kelimeye cık cik eki getirdiğimizde. İkincisi ast, üst gibi e, ifadelere başkan ve teğmen kelimeleriyle birleştirdiğimizde e, ünsüz düşmesi meydana gelebilecek. Bir de yine sonu K ile biten bir sözcüğe L, la yapım eki geldiğinde ünsüz düşmesi meydana gelebilir diyeceğiz. Şimdi ilkinden başlayalım. Dedik ki sonu K ünsüzüyle biten bir sözcüğe cık cik eki getirdiğimizde ünsüz düşmesi olacak dedik. Peki cık cik ekini bir ses olayını daha kullanmıştık hatırlarsanız. Neydi acaba o? E, hocam hatırlar mısın?
Ah, bana mı geldi? Dur.
Cık cik eki.
Ee, babacık babacık cici kuş.
Bir yerde daha kullandık önceki videolarda. Baba cık cik. <laughs> Baba <laughs> Çipet pet çipet
<laughs> Soruyu bilmeyince ben. Dur bulurum. Ee, türemede miydi? Türemede?
Ne türemesiydi hocam?
Ünsüz, ünlü türemesi.
Ünlü türemesi değil mi?
Evet.
Ee, orada nasıl örnekler vermiştik mesela?
Güzel.
Hemen şöyle hatırlayalım.
Daha fazla zorlama.
<laughs> Mesela bir kelimesini getirdiğim cik eki ne yapıyordu? Biricik şeklinde karşıma çıkıyordu ve ben burada ünlü türemesi var diyorum. Burada ise yine cık cık ekini kullanacağım. Fakat bu sefer ne olacak? Ünsüz düşmesi meydana gelecek. Bakalım. Yumuşak kelimesi. Kelimenin sonu gördüğünüz gibi K harfiyle bitiyor. Cık ekini getirdiğimde yumuşakcık değil yumuşacık diyorum ve buradaki K sesi e, düşmeye uğruyor. Ünsüz düşmesi olarak karşıma çıkıyor. Sıcak ifadesine cık eki getirdiğimde sıcacık olarak kullanıyorum ve buradaki K sesi yine e, ünsüz düşmesi meydana getiriyor. Küçük ifadesine cük eki getiriyorum. Küçücük şeklinde karşıma çıkıyor ve buradaki K sesi yine e, düşmeye uğruyor. Alçak ifadesine cık eki getiriyorum. Alçacık şeklinde karşıma geliyor ve diyorum ki buralarda ünsüz düşmesi vardır diyorum. Oldukça kolay değil mi? Gayet kolay.
Epeyce kolaymış.
İkinci yolumuz yine çok kolay bir yer. Ast, üst ve başkan, teğmen gibi kelimelerin birleşimiyle e, oluşan kelimelerde ünsüz düşmesi var diyoruz. Ast, teğmen demiyoruz. Hocam askerde mesela ast teğmen, üst teğmen falan hatırlarsın.
Hmm, doğru.
Onlar ast teğmen, üst teğmen şeklinde.
Hatırlıyorum.
Nerede yapmıştın hocam askerliğini bu arada?
Ee, Adana'da yaptım ben.
Adana'da mı?
Ee, ben hafızamdan silmek istediğim için biraz düşündüm.
Sıcak. <laughs>
<laughs> Çünkü çok hafızamda yer etmesini istemedim.
Bayağı sıcaktır yalnız öyle.
Ya sıkıntılı değildi ama ben hafızamda yok etmek istiyorum çoğunlukla.
Ben Doğu Beyazıt'ta yaptım, tam tersi çok soğuktu.
<laughs> Gerçekten mi? Çok zormuş gerçekten ha.
Vallahi çok soğuktu. As teğmen değil, as teğmen olarak karşıma çıkıyor.
Veya üsteğmen olarak karşıma çıkıyor. Ve diyorum ki buralardaki T sesi ünsüz düşmesine uğramıştır diyorum. As başkan örneğinde de bunu görebiliriz arkadaşlar. As başkan değil, as başkan diyorum ve buradaki T sesi yine ünsüz düşmesine uğramış oluyor. Üçüncü yolumuz ise arkadaşlar yine K sesiyle biten kelimelere L, La yapım eki geldiğinde ünsüz düşmesi meydana gelebilir diyoruz. Mesela yükselmek e, fiilin kökü yüksektir. Yüksekten yükselmek olmuştur ve buradaki K sesi düşmüş diyeceğim. Mesela şöyle yazayım hemen. Yükseldi dediğimde mesela bu kelimeye diyeceğim ki şurada bir K sesi vardı ve bu K sesi ünsüz düşmesine uğradı diyeceğim. Biraz zor bir örnektir. Dikkat edilmesi gerekir. Alçalmak ifadesi yine alçak kelimesinden gelir ve buna L eki getirdiğimde şu K düşmüş oluyor. Ünsüz düşmesi olarak karşıma çıkacak. Karşımda çok küçüldü falan gibi bir örnek gelirse karşımıza diyeceğiz ki şuradaki L sesi öncesindeki K sesini düşürdü diyeceğiz. Yani küçüldü ifadesinde de yine ünsüz düşmesi meydana gelmiş diyebiliriz. Ufaldı ifadesinde yine K sesi düşmüş. Burada da ünsüz düşmesi var diyorum. Dediğim gibi e, oldukça kısa ve e, anlaşılır bir yer. üç yere dikkat edeceğim. K ile biten bir sözcüğe cik cik eki geldiğinde ast, üst ifadelerine dikkat edeceğim ve e, K ile biten bir sözcüğe yine L ve La yapım ekleri geldiğinde ünsüz düşmesi olabilir diyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ünsüzlerle alakalı ses olaylarımızda ünsüz türemesi konusuyla beraberiz. Ünsüz türemesinin ismi şıklarda ikizleşme olarak geçer arkadaşlar. Ee, ünsüzlerin ikizleşmesi gibi bir mantık e, yürütebiliriz. Ünsüz türemesinde iki yolu var arkadaşlar. Birincisi yardımcı eylemlerle, ikincisi ise bazı sözcüklere getirilen ünlü, e, ünlüyle başlayan eklerle ünsüz türemesi meydana gelebilir. Şimdi yardımcı eylemler ifadesi önemli. Bir ses olayında daha yardımcı eylemler karşımıza çıkmıştı. Ee, onu hatırlayabildik mi acaba? Hangi ses olayında vardı yardımcı eylemler? Onur Hoca'ya soralım yine.
<laughs> Bu sefer ben de hatırlayamadım.
<laughs> ee, yardımcı eylem geldiğinde bir ses olayı oluyordu.
<laughs> Neydi ki dur bakayım. Yardımcı eylem mi?
Ünlülerle alakalıydı bu. Mesela e, zehr oldu. Zehr olmak.
Evet hatırlıyorum. Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi var değil mi? Mesela zehir ve olmak kelimelerini birleştiriyordum.
Yes be.
Ünlü düşmesi var diyordum. Bakalım burada ne olacak? His ve etmek kelimelerini birleştiriyorum. Karşıma nasıl çıkacak arkadaşlar? Hisset şeklinde çıkıyor. Bakın burada his ve etmek kelimesi birleşirken arada bir tane ses türemiş. Ben buna ne diyeceğim? Ünsüz türemesi olarak karşıma çıkacak. Zannetti örneğinde de yine benzer bir durum var. Zannet şeklinde karşıma çıkıyor ve diyeceğim ki buradaki N sesi türemiş, ünsüz türemesi vardır. Diğerinde e, zehir olmakta mesela ünlü düşmesi vardı. Burada da yine etmek, eylemek olmakla alakalı ama bu, bu sefer karşıma ünsüz türemesi olarak çıkacak.
Ee, daha sonra reddetti diyor mesela. Reddetti diyor. Yani bayağı böyle ses olayının olduğu bir e, örnek olarak karşıma çıktı. Burada ünsüz türemesi var mı? Kesinlikle var. Bakın şuradaki D sesi türemiş. Fakat burada farklı bir ses olayı daha var sanki, değil mi? T sesi ne oldu? D'ye dönüştü. E T fıstık şahaptan biri değil miydi? Sert, ünsüz. O zaman ben diyeceğim ki buradaki T D'ye dönüşmüş, yumuşamış.
Benzeşme diyeyim.
Aynı zamanda ünsüz değişimi diyeceğim.
Yumuşama mı benzedi mi? Benzeşme değil mi? Ah be.
Benzeşme hocam sert olan kendine benzetiyordu. Sertleşme olarak. Daha sonra arkadaşlar af kelimesine mesela e, af etmek diyorum. Yine F sesi burada affetmek şeklinde türemiş olacak. Hal ve olmak kelimelerine bakalım. Halloldu şeklinde karşıma çıkacak ve buradaki L sesi ünsüz türemesi yaratmış olacak. Ee, yardımcı eylemler dikkat edilmesi gereken bir yer. Burada ünsüz türemesi meydana gelebilir diyorum. İkinci yolumuza bakalım. Bazı sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu sözcükler genelde e, Arapça sözcükler olarak karşıma çıkabilir. Mesela af kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğinde afı şeklinde değil affı şeklinde karşıma çıkar ve buradaki F sesi türemiştir diyebilirim. Şerri örneğinde yine ünlüyle başlayan bir ek getirdim ve buradaki R sesi, buradaki R ünsüzü türedi diyebilirim. Daha sonra ne diyelim? Reddi diyelim ve buradaki D sesi türemiş oldu. Aynı zamanda az önceki örnekte olduğu gibi buradaki sert ünsüz yumuşak ünsüze dönüştü.
Yumuşadı.
Ünsüz yumuşaması olarak karşıma çıktı. Ee, hem burada ünsüz yumuşaması hem ünsüz e, ikizleşmesi var diyebilir miyim? Ünsüz türemesi var diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. O zaman şöyle bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Bakın burada iki tane ses olayı var diyebilirim. Sır örneğine ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Sırra şeklinde karşıma çıkıyor. Ünsüz türemesi vardır. Bu onun hakkı dediğimde bakın mesela yine ünsüz türemesi meydana geldi. Zannımca diyelim buna da. Zannımca şeklinde karşıma çıkıyor ve buradaki ünsüz türedi diyebiliriz. Burayla alakalı bir notumuz var. Sız olumsuzluk eki var arkadaşlar. Bu bazen karışabilir. Mesela hissiz ifadesinde bir ikizleşme var mı? Ünsüz türemesi var mı? Bakalım. His kelimesine sız, siz olumsuzluk eki gelmiş. O zaman ben diyorum ki burada ünsüz türemesi yoktur. Issız ifadesine yine sız, siz eki gelmiş. Ünsüz türemesi yoktur. Sessiz ifadesine yine e, olumsuz eki gelmiş ve buralarda ünsüz türemesi yoktur diyorum. Not alarak, e, not olarak bunları da böyle e, aklımızın bir kenarına yazabiliriz. Ünsüz türemesi deyince arkadaşlar o zaman e, aklımıza iki yer gelecek. Yardımcı eylemlere dikkat edeceğim ve e, bazı sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde ünsüz türemesi meydana gelebilir diyeceğim. Şunları da böyle e, Aklımızın bir köşesinde kalabilir. Hissiz, ıssız, sessiz gibi kelimelerde e, ünsüz türemesi yoktur diyebiliriz.
Bir soru sorabilir miyim Mercan Hocam? Bu ıssız kelimesi e, tam kafamı karıştırdı.
Tabii hocam.
Is diye bir kelime var mı?
Hocam ıs, e, ıs ifadesinin anlamı sahip anlamında kullanılıyor. Yani ıssız derken sahipsiz şeklinde e, düşünebiliriz tabii.
Hmm. Ha, sa- aa, anladım. Aa, güzelmiş.
Sahipsiz şeklinde falan düşünebiliriz.
Tamam, şimdi güzel oldu. Okey, teşekkürler.
Ünsüz türemesi bu kadar arkadaşlar. Sabrınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.